Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz sosyal bilgiler. Konumuz ise okul hayatım. Bu dersin sonunda okulun kişisel ve toplumsal gelişime olan etkisini kavrayacağınızı, okulda arkadaşlarınızın farklı görüşlerine ve haklarına saygı göstereceğinizi, hak ve sorumluluklarınızın bilincinde okul ve sınıf kurallarına nasıl uyacağınızı öğreneceksiniz. Okul, kültür, ahlak ve eğitim gibi birçok kavramı öğrendiğimiz yerdir. Okulda arkadaşlarımızın farklı görüşlerine ve haklarına saygılı olmayı öğreniriz. İnsanlara karşı hoşgörülü olmayı, sevgi ve saygı çerçevesinde davranışlar göstermeyi öğreniriz. Okuldaki hak ve sorumlulukların bilincinde okul ve sınıf kurallarına uyarız. Bu kurallar çerçevesinde yaşamayı öğreniriz. Kurallara uymadığımız zaman sonuçlarının neler olabileceğini öğreniriz. Aldığımız eğitim ile birlikte ailemize ve toplumumuza karşı sorumluluklarımızı biliriz. Okullar bir yerden sonra çocukları hayata hazırlamaktadır. Okul küçük yaşlardan itibaren fiziksel, zihinsel, duygusal ve sosyal gelişimi açısından faydalı bir kurumdur. Okulun kişiye kazandırdıklarını kısaca şöyle belirtebiliriz. Yazı yazmayı ve okumayı öğretir. Kişinin sosyalleşmesine ve insanlar ile iletişiminin gelişmesine yardımcı olur. Kişi eğitim ve etkileşim sayesinde özgüven kazanır. Kişi sportif faaliyetler ile bedensel gelişim gösterir. Kişi okulda yaşanan durumlar karşısında nasıl bir duygu içerisinde olacağını öğrenir. Kazanılan özgüven ile kişinin kişilik, karakter ve ruh yapısı gelişir. Etkinliklerde bulunarak sosyal çevre edinilmesine, yani arkadaş ilişkilerinin gelişmesine yardımcı olur. İnsanlarla iletişim kurması ile beraber kişinin konuşması gelişir. Hayatın belirli bir düzen içerisinde işlediğinin farkına varır, kuralların olduğu ve bu kurallara uyması gerektiğini fark eder.